Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Barış G. Kardeşim kar 98 mi o? Tamam. Bokunu çıkarttınız gene. Abi Levi'yim bu. Gelsene bir buraya. Gelsene bir buraya. Gel gel buraya gel. Gel. Silahın var sende, tabanca mı o? Allah belanı vermesin. Lan! Daha bu da gitti. Bir saniye. Bir saniye. Aa, kurşunu bitti. Bir dakika. Lütfen vurma. Lütfen vurma. Hop. Aha bu da gitti. Oğlum. Şaka yapan. Lan sen de bunu hak ettin. Hop. Kardeşim benim be. Kilimi çaldı. Kilimi çaldı. Birisi benim kilimi çaldı. Esporo Stoker kim benim kilimi çaldı oğlum ya?
Yok ya, küfür falan etmeyeceğim.
Bekle. Lan tabanca nerede çıktı? Bak adamına vuruyorum. Tamam adamın gitti. Gel buraya gel. Hop. Hop. Aa, onu da aldım. Onu da aldım. Allah'ım onu da aldım. Kendinize gelin. Bu stres, bu senin nedir yani, anladın? Lan oğlum ben yumrukla da alırım bu 40 tane kill ya. 20 tane kill. Neymiş lan 20 kill? Bir şey söylüyorum. Ya şarkı söylersin ya patlatırım bu arabayı. Allah beni yaksın, yaparım bak bunu. Yaparım bunu. Çekiyorum bombayı. Çekiyorum.
Tamam söyleyeceğim. Tamam söyleyeceğim. Dur söyleyeceğim, patlatma. Söyleyeceğim.
<laughs> Abi çok güzel bu. Zorla söylettim.
Silahları bırakıp dans etmeniz lazım.
<laughs> Tamam ben ederim. Ben her türlü ederim.
Söyle bakalım.
Tamam, hangi istek şarkınızı da alayım.
Adeyo.
Adeyo la la leyo, adeyo la la le. Adeyo la la leyo, adeyo la la le.
Arabanız hazır. Şoförünüz.
Bu adam.
Al kırdım kırdım.
Ece baksana sen. Aa, o drop nereye düştü? O drop'u zıplayıp alırsın sen ya.
Hayır diyorsun ya.
Just do it. Tam burada.
Neler yaşıyor?
Hadi.
Neler yaşıyor?
Hadi. Şu sağa doğru atlamaya çalış.
Sızıntı var buraya. Drop'a sızan biri var.
Ece Hanım'la Miramar'da atletizm yapıyoruz şu an.
Koşman derim.
Just do it.
Sen denesene Barış.
Tamam bak işte bunun bir eksantrik bir atlayış olması lazım.
Evet, ben burada adam bayıltma rekoru kırıyorum.
Bu şekilde Ece Hanım. Aa, Tugay Gök geldi uçağa. Aa, 5 yaşındaki kardeşim. Aa, ses değişmiş. Aa, gerçekten 5 yaşında. Bravo. Bravo. Tugay sen misin lan? Seviyorum ya Tugay'ı. Gençler adam lazım bana. Bak 9 kilo alsam yeter. Beni adamdan zaten saymayın abi. Vay be. Yani böyle de YouTuber bulamazsınız ha. Bak kendi kendine adam olarak saymıyor falan. Ben de öyle kalitesiz bir adam. Neyse. Şu videoya girerken kardeş böyle yere atlayacağım ki yani daha böyle ekstrem. Bir dakika. Desert lan. Tamam arkadaşlar yani. Şimdi ben bu adamı niye vurmadım? Şimdi silahsız bir adam vurmak bana yakışan bir hareket değil, anladın? O yüzden vurmadım abi. Yoksa yani bilirsiniz benim böyle her vurduğum desertle direkt headshot.
Bot vurmayı sevmiyorum arkadaşlar. E-sporcu doh oyuncuları ya bunu. Onlardan dolayı seviyorum. Bunlar ne yapar? Lan! Yanıyorum! Yanıyorum!
Yanıyorsun Fuat abi.
Duvardan atlayacaksın değil mi? Duvardan atlayacağını biliyorum bebeğim senin. Bebeğim dediğim anda vur bana. Adam ol. Yok mu sana bir 6x spreyim ya da dur ya, kar 98 boşuna var elimde. Arkadaşlar evinizin kapısını sakın açmayın. Yemin ederim sizin eve kadar gelebilir bu. Vallahi bak. Arkadaşlar oyunda sis var, red zone var. Allah, ben anlamadım bu işi. Her neyse abi birazdan hava açılır zaten. Siz izlediğiniz için videoyu güneş olarak doğarsınız diye düşünüyorum bu erangel haritasına. Neyse yavşaklığı keserek. Abi Tugay karşımdaki adam var. Tugay sen Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Tugay bu videoya sence kaç beğeni gelir kardeşim?
Abi bence 150 bin like gelir bu videoya net. Ya net.
Benim nikahı oğlum 150 bin beğeni ne lan? 150 bin beğeni ne lan?
150 bin like gelmezse gel yanıma.
150 bin beğeni mi?
150 bin like.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir 150 bin like atalım bu videoya.
bizim Tugay gene uçtu artık, bilmiyorum. Gelirse gelir, gelmese zaten hiç bizim olmamıştır ki.
Gel. Gelecek.
Bile bile yandı yürek.
Şuraya geldik bir 2-3 adam keselim diye bot çıktı. O evin üstündeki adamdı. Diğerleri bottu. O içeride o düşürdüğüm bir. O da adam olabilirdi. Bilmiyorum arkadaşlar. Konu adamlığa geldiyse ben videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'ım.
Allah dıgılımı çektim, rushlıyorum. Abi silah mermi Allah belasını versin ya.
Tugay iki tarafımı sardılar benim ya.
Dört bir yandan kuşatılmış.
Onlar beni sıcak. Ulan bak strese geldim abi. Tugay bana bir gaz versene ya.
Ne? Gaz.
Ne kadar komik.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Dur dilimin ucuna gelsin de söyleyeyim.
Ne?
Yok bir şey yok abi yok.
Tugay dilinin ucunu var ya, ısırırım.
Efendim.
Demek isterdim ama evlisin. Benim değilsin.
Abi iki dakika videona davet ettik, tecavüz etmedin kaldı lütfen.
<laughs>
Red Zone geldi. Abi sence Red Zone'a ölür müyüm?
Sakın böyle bir redstone challenge yapma. Bak araç arıyorum zaten 5 saattir.
Yap.
Yok yapma.
Yapam ya.
Yok yapma. Topolimki yapma.
Yapam. Sen toplayacaksan yaparım zaten. Abi fişek attılar gidilmez mi? Kurban olduğumun yarattı.
Gidilir kardeşim, yaparsın sen ya.
Sağa sola fırlattı.
Sen yap. Sen Tugay değilsin bro. You got this bro.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Sen yaparsın ben. Kendine gel. Şimdi say my name. Söyle bana ismimi söyle. Söyle bana ismimi söyle. Söyle lan bana ismimi.
Abi. Senin edeceğin gazın ağzına... Aa. Abi düştüm.
Vurmasın.
Abi öldürdü a**ım botu. Abi öldüm.
Yapma. Üzülme, yeter ki üzülme. Kamerasını alıp sağıma koyar mısın? Ali sağ tarafımda görmek istiyorum. Sağ tarafımda görmek istiyorum. Benim ekranda olsun artık o. Benimle beraber yaşasın artık o. Tugay buradasın.
Tamam ben oynuyormuş gibi yapayım o zaman. Ben oynuyormuş.
Dokunamıyorum, çok saçma. Dokunamıyorum, çok saçma. Sana elimi uzatıyorum şu an. Tut elimi.
Ben de uzatıyorum abi.
Elimi tut. Bir öpücük, bir öpücük ver.
Tutuyorum abi.
Spor oyuncusu mu? Doh mu lan o? Doh! Şşt, step back bro, step back. Doh sen misin kuzum? Doh! Hop! Doh ya, bu bizim e-spor oyuncusu Doh abi. Oğlum ben bunu nasıl alacağım? Bunu almaya çalışırken ölmek istemiyorum bu arada. Bir dakika çözeceğim arkadaşlar.
5 minutes later.
Kapıdan çıkılıyordur bence ya. Ne diyorsunuz? Çok uzun ki bu. Vay anasını. Selamun aleyküm. Türk var mı Türk?
Hello.
Herkes aleyküm selam diyor. Emir.
Efendim abi.
Kardeşini vuruyorum.
Abi vurma.
Oğlum tavayla adamlar birbirlerini vuruyorlar.
Abi beni böyle götürsene.
Yani az. Lan!
Delirttin lan beni.
Lan ne oluyor?
Selamun aleyküm.
Adam değil mi sen? <laughs> Adamlar var. Lan ne oluyor? Allah'ım sen benim bütün günahlarımı affet. Lan araba çarpıldı lan. Araba çarpıldı.
Ayhan abi koşuyoruz.
Bak bak.
Koşuyoruz abi.
Tövbe estağfurullah, şeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim.
Şey, araba eğilmiyor ya, düşmüyor yani.
Sert bir şeymiş. Lan hayır aptal. Sen salak mısın ya?
Abi bak arabayı patlattım.
عايزين بس يعني نعيش يعني مثلا 250 مثلا.
Anlaştığımızı zanneder gerizekalı ama saçmalarım yani abi ben. Arkadaşlar, My Arab Brothers, hepinizin ortak bir özelliği var. Evet, bir Arap olmanız, okey, bunu kabul ediyorum. İkincisi hepinizin lobiye gidecek olması. Aynı lobiye gideceksiniz. Bekle. Labı labı ne apacıngi. Bütün yiyorsa Giorgio'ya gel. Hadi aşkım de bir şey. De bir şey oğlum. De bir şey. Lan oğlum desene bir şey ya. Ya bir şey de ya. Aşkım bir şey de ya. Bir kelime söyle. Ya oğlum milleti köpekler neler neler yap, sen ne yapan ya? Ya bilirim hayvan diliyle konuşur. Ben de hayvanım anlarım ama izleyici anlamaz. Sizlere bir büyü yapayım mı? Lan! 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 Hadi! Hadi! Aha ikisini aldım. Bak bak. Oğlum sen kimsin lan? Biz Türk erkeğiz. Hiçbir kadını ortada bırakmayız.
Ben de Azeri kızıyım.
Adın ne senin?
C7 Sabina.
Cristiano Ronaldo'nun neyi oluyorsun sen?
Ne kadar komik.
İnsanlara adalet yargılamaya geliyoruz. Kim lan onlar sana zorunluluk uygulanlar? Bayce Seçkin'in dansını da yapıyor. Aslan parçası yürü. <laughs> Ne tatlı ya. Gel gel. <laughs>
YouTuber olduğunu bilmiyordum biliyor musun? Çünkü ben çok izlemiyorum.
Boş ver, izleme zaten. Çerezsiziz biz.
Bir şey diyeceğim. Ben bir şey sanatsam olur mu? Sevmiyorum ya havaya atmayı.
Sen fişek atmayı sevmiyor musun? Biz de sevmiyoruz.
İnandım inandım tamam.
Yok, bana niye atıyorsun kızım?
O zaman Ölürsem de vermem yani kimsecikleri.
Yani tabii ki bu mentalite güzel. Mezara götürmek iyi bir fikir de. Uzağa bir yakın abi. İmsi. Bak video çekiyorum. Beni deli etme çocuk. Sokaktaki köpekleri avlıyor arkadaşlar. Ben anlamadım bu. Ya sokaktaki köpekleri avlıyor ben anlamadım derken yani sanki kendisi padişahın köpeğiymiş gibi anası. İmsi! Oo! Ama bu taktiksel oynayışı beğendim. Kardeşliklerim gerçekten çok Lan!
Selamun aleyküm.
Arkadan yedim yani hoş olmadı. Arkadaşlar dilenci değilim ama alırım bir headshot. Demo beni evire çevire. Bak bak Pink'li geliyor, yan yan geliyor. Lan.
Çok güzel kayıyorsun abi.
Karı gördüm.
Lan hileci Barış. Hileci Barış.
Lan hileci Barış diyor. Gel. Oğlum siz gene mi geldiniz lan? Gene mi geldiniz?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ney?
Sana hileci diyenler var ya.
Evet.
Onlar tam bir onun bunun çocuğu.
Ya. <laughs> Sen küfür etme. Sen magi at. Ben bugünler için varım. Ben küfür edeceğim.
Napan napan kardeşim, napan nasıl dalgacı, kafama açık ahbabım.
Bir tekerleğimiz yok ama bu bizim için hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. İlerlere, rakiplere zulmetmeye devam etmekteyim. Abi kıçından kapıyı uyduruyorsun diyenler var. Doğrudur hocam. Oy. Araba yok oldu. Araba yok oldu arkadaşlar. Araba yok oldu. Kaç. Molotof atmak ne ya? Oğlum nasıl yani? Beni niye ortaya aldılar? Ben anlamıyorum. Çok sıkıntı maç. Ne oldu lan? Na! What the f you f***ing bitches? Ha? Cry more. Yallah to lobby lan. Yallah to lobby oğlum. Yallah to lobby. Anladınız mı lan beni? Ha? Turkish power. Turkish, Turkish. You got it. Boom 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 boom.
Biliyorsan, hadi biliyorsan, kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Arada bir sadece baka kalırsın kardeş. Şanslı attığım vuruşlara.
Ay g***im.
Uzaklaşalım arkadaş. Lan! Bana mı sıkıyorlar?
Oy! Oğlum ne oluyor lan bana? Lan bana ne oluyor? Şşt, alo, iyi değilim ben. Ne yapıyorum oğlum ben? Gerdaç'cığım eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma.